B B C'ye yapıyoruz ha.
Yavaş. Tamam.
T R T, T R T belgeseli.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. iki bin yıllarının başlangıçlarında İstanbul'a ben sürekli gelerekten arkadaşlarımı ziyarete. Bu şekilde arkadaşlığımız başladı. Daha sonra Bahtiyar ve Ömer'in gelmesiyle bu iş gelişmeye başladı. Sağ olsun devrelerim Bursa'dan gelerekten birliklerimize büyük bir temel attık. Daha sonra İstanbul'da gene bir buluşmamız oldu. Şu anda rekoru kurmuş bulundayız. Aşağı yukarı on dört on beş kişi mi toplandık arkadaşlar? on dört kişi toplandık.
Hadi toparla, mevzuyu toparla.
Şu anda hat rekordayız. Bir dahaki buluşmamızda büyük bir ihtimalle Antep'te buluşacağız.
İnşallah.
Bahtiyar devrem yanımda olduğu sürece bu işin devamını getireceğiz. Öyle değil mi Bahtiyar?
Hep beraber.
Hep beraber inşallah. Ee, bütün arkadaşları buradan selam. Bunu çocuklarımıza, torunlarımıza arkadaşlığın, birlikteliğin, beraberliğin bir simgesi olaraktan çekiyoruz. Necip arkadaşıma çok teşekkür ederim. Böyle bir fikri bize aşıladığı için. Allah ondan razı olsun. Yolunu açık etsin. Tüm devrelerimin birlikteliği, beraberlikleri devam eder inşallah. Beraber ölümümüze kadar beraber oluruz inşallah.
Teşekkür ederim.
Eğer herhangi bir sorunumuz olduysa, eğer birimizin sorunu birimiz çözmüyorsa kardeşliğimiz bilin ki bozulmaya başlamıştır. Böyle bir şey olmaz inşallah. Devreme vereyim, devrem konuşsun.
Ben Bahtiyar Ekşi, Samsun, İstanbul'dan geliyorum. Mustafa arkadaşımız bizi Eskişehir'e davet etti. Davetinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ee, güzel bir iki gün geçirdik devrelerimle beraber. Ee, Türkiye'nin aşağı yukarı yedi sekiz e, şehrinden geldi devrelerimiz. Çok teşekkür ediyoruz hepsine ve ayrıca Mustafa kardeşimize tekrar teşekkür ederiz ve bu birlikteliği sağladığı için ve Necip kardeşimize bu çekiminden dolayı çok teşekkür ederim.
Yusuf Öcal, Yozgat. Yalnız Bursa'da yaşıyorum. Eskişehirli ev sahibi arkadaşlarımıza teşekkür ederiz.
Enver Şahan, Kahramanmaraş. yirmi yıl aradan sonra burada birlik, beraberlik içerisinde bulunduğumuzdan dolayı arkadaşların hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Ee, askerlik anılarımızı tazelememiz burada bize çok güzel günler yaşattı arkadaşlar. Önemli olan birlik, beraberlik, e, saygı, saygı.
<laughs> Bana de oğlum, bana de.
Ee, herkese teşekkür ediyorum.
Ömer Ekiz, Gaziantep. Arkadaşlara yirmi yıl sonra buluş, yirmi yıldan sonra buluştuğumuz için arkadaşlara çok çok teşekkür ederim. Buraya geldik, Mustafa arkadaşım bizi ağırladı. Allah razı olsun kendisinden, annesinden. İnşallah bir dahaki sene nice mutlu yıllara arkadaşlarımla geçirmek amacıyla arkadaşım Fevzi'ye veriyorum sözü.
Ben Fevzi Keskin Düzce'den geliyorum. Ee, bu üçüncü toplantımız. İlk toplantıda buluşamamıştık. İkinci ve üçüncü. E, ikincisi Bursa'da oldu. Üçüncüsü Eskişehir'de oldu. Bir sonraki inşallah Antep'te olacak. Burada ev, ev sahipliğini yapan e, Mustafa Mustafa arkadaşıma teşekkür ediyorum. Hüseyin Kazan arkadaşıma teşekkür ediyorum. O şu anda burada yok. Yaklaşık on beş dakika sonra gelecek. Ee, ilerleyen yıllarda da diğer bölgelerde ve benim e, ev sahipliğimi Düzce'de bekliyorum tüm arkadaşlarımı. Ecel Akşin'e veriyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben Ejder Atan. Bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, çok önemsediğim bir konuyu burada kısa da olsa anlatmak istiyorum. Çok önemli bir konu arkadaşlar, bunu dikkatle dinlersek. Altını çizmek istediğim bir konu var. Her şeye inşallah diyoruz. İnşallah diyoruz, inşallah diyoruz. Fakat bunun olması gerekiyor. Olması için bir şeyleri anlamamız gerekiyor. Hayatta en önemli şey bizim için şudur: cehenneme gitmemek. Bu çok önemli bir şeydir. Neden önemlidir? Bir şeyin önemli olabilmesi için göz önünde bulunması lazım. Bir dakika, burada bir şey söylemek istiyorum. Lütfen herkes dinlesin. Göz önünde bulunması lazım. Eğer ki bizim amacımız cehenneme gitmemekse cehennemin bizim gözümüzün önünde olması lazım. O, o zaman biz niye cehennemi göremiyoruz? Soru bu. Şimdi göremiyorsak bizde var hata. Aslında cehennem gözümüzün önünden daha yakın. Şu an herkese cehennemi göstermek istiyorum ben. Cehennem nerededir arkadaş? Cehennem şuradadır. Bizim çıkamayacağımız bir yerdedir. Nasıldır? Herkes bunu yaparsa bunu gayet net bir şekilde görür. Şimdi ben gözlerimi hiç kapatmadan beş dakika duracağım. Belki duracağım, belki durmayacağım. Bunu herkes yapsın. Tavsiye ediyorum. beş dakika gözünüzü kapatmayın. Bir damla gözyaşı diyor, Allah korkusundan yapılan bir damla gözyaşı cehennemi kurutur diyor, söndürür diyor. Bir damla gözyaşı cehennemi nasıl söndürüyorsa beş dakika insan gözlerini kapatmadan durursa gözleri yanacaktır. O yanış cehennemi gösterecektir. O gözler insanın kendisini temsil eder. Nasıl yanacağını Allahu Teala anlatır ona. Ama bir damla gözyaşıyla da nasıl kurtulacağını da anlatır. Herkes lütfen bunu yapsın, tamam mı? Hayatını yaşarken de cehennemin nasıl göz önüne aldığını, her şeye bakarken nasıl bakması gerektiğini lütfen bunu anlasın. Çok teşekkür ediyorum.
Saygılar, sevgiler. İnşallah'ı böyle fiiliyatla anlayarak yaparız. Ben düşüncem budur. Çok teşekkür ediyorum. Haddimi aştımsa özür dilerim. Hayırlı günler.
Metin Karaal, Eskişehir, Ankara'dan katılıyorum. Devrelerimle yirmi seneden sonra bir araya geldik. Çok güzel anılarımızı tazeledik. Çok güzel vakit geçirdik. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim.
Cehennemi anlat.
Necip arkadaşımıza da özellikle teşekkür ederim. Böyle bir şeyi akıl etti ve bize bu ölümsüz anı tekrar birleştirdi. Şimdi devreme veriyorum. Sözümü bitiriyorum.
Mehmet Şevki Uçar, Gaziantep, Nurdağ ilçesinden geldik. Arkadaşlarla yirmi sene sonra buluştuk. Önce ev sahipliği yapan arkadaşlarımız Mustafa ve Hüseyin arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Bizleri çok iyi bir şekilde ağırladılar. Diğer arkadaşlarım da soğuk sıcak demeden bin kilometre yolda geldikleri için ayrı ayrı onlara da ayrı teşekkür ederim. Böyle bir buluşmanın ileriki tarihlerde arkadaşlığımızı, dostluğumuzu, çocuklarımızın birbirini tanımasını, ailecek görüşmeyi temenni ediyoruz. Çocuklar birbirini tanırsa işte şöyle bir bizde gelenek vardır. Babanın öldükten sonra atalarımız diyor ki babayın arkadaşını ziyaret et. Babayın arkadaşını ziyaret et ki çocukların da ona ayrı bir saygı göstersin. Biz bu şekilde ailemizde böyle gördük. Örf ve adetlerimize, gelenek ve göreneklerimize her zaman bağlı olmayı <laughs> tavsiye ettik. Devrem, <laughs> Devrem Ebu Bekir de beni güldürmek için elinden geleni yapıyor. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah herkese sağlık, sıhhat, mutluluk ve iki bin on altı yılını maddi manevi huzur içinde yaşamayı nasip etsin. Devrem ve toprağım olan arkadaşım Yusuf Günsever'e, ayrıca Necip kardeşimle de tanıştığıma çok memnun oldum. Bu fikir ondan geldi. Ona da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yusuf kardeşimize sözü bırakıyorum.
Sözü bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Yusuf Günsever, Gaziantep. Mustafa arkadaşımızın böyle bir organizasyon yapmasına ben de çok memnun oldum. Hüseyin Kazan arkadaşımıza da dahil. Ee, an olarak böyle bir e, bir arada olmaktan çok mutluyuz. Eğer arkadaşlarımızı kız, kırdıysak özür diliyoruz. Ufak tefek hatalarımız olabilir. Bunlar gelip geçicidir. Ee, Mustafa arkadaşımızın burada bir mevlüt yapması çok güzel bir anıydı. Onu da ayrıca söylemek istiyorum. Ee, ayrıca bir özellik de annesinin yaptığı çorbayı da hiçbir zaman unutmayacağız. Teşekkür ediyoruz ayrıca. Allah razı olsun kendisinden. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Arkadaş, sözümü Mustafa Demirtaş arkadaşıma bırakıyorum. Sağ olun.
Selamünaleyküm. Ben Mustafa Demirtaş. Kütahya'dan katılıyorum. Asker arkadaşlarımızla toparlandık. Gezdik, anılarımızı tazeledik. Çok güzel vakitler geçirdik. Bu arada Necip kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sözü polis arkadaşımız Ebu Bekir'e bırakıyorum.
Evet. Ebu Bekir Akbalık Kayseri. Bütün arkadaşlarımızla buluştuğumuz için çok teşekkür ederim. Bu geldiğimiz Eskişehir buluşmasında özellikle Mustafa'ya çok teşekkür ederim. yirmi yıl boyunu boş verin, askerde bile bu kadar çorba içmemiştim. Kendisine çorba için teşekkür ederim. İleride bu kadar çorba içeceğimi de pek sanmıyorum ama Mustafa'ya da inşallah bir çorba ısmarlarız yani.
Bu güzel oldu.
Diğer arkadaşlarıma ve bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Böyle olduğumuz müddetçe bu tümü ben yalnız bırakmam, başsız bırakmam. Bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Sözü Necip arkadaşıma bırakıyorum.
Necip Özçelik Sinop. Öncelikle bu organizasyonda emeği geçen bütün asker arkadaşlarıma cani yürekten teşekkür ediyorum. Hele hele ev sahibi Mustafa Erdoğan kardeşimize çok çok teşekkür ediyoruz. Bu organizasyonda büyük rol oynayan Mustafa Erdoğan kardeşimize bundan sonra da tekrar buluşmak ümidiyle dua ediyoruz. İnşallah her şey güzel geçti iki gün boyunca. Ee, bir dahakisinde de başka bir bölgede buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Necip kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Necip, özellikle bana bir teşekkür etmen gerekiyor mu?
Döndür.
Gerekiyor.
Bahtiyar kardeşime de teşekkür ediyorum beni çektiği için. <laughs> Evet. Kapat.
Kapatma, kapatma. Devam et, çek, devam bile.
Arkadaşlar, ee, çok teşekkür ediyoruz.
Hüseyin Kazan da gelecek bey, beyler. Evet, çok teşekkür ederim Hüseyin Kazan'a da.
Benim nur yüzlü devrelerim. Hepiniz çok güzelsin.
Bu kadar şans olan Hüseyin Kazan arıyor.
Geldi, geldi.
Alo.
Tamam, tamam.
Evet, seni bekliyoruz. Kayıt yapıyoruz şu anda. Bahtiyar kayıt yapıyor, evet.
Abi yoldan bekletirsen onu pauzaya pauzaya yap.
Hadi gel, bekliyoruz.
Pause.